Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Düzcespor onuncu hafta mücadelesinde deplasmanda altmış sekiz Aksaray Belediyespor'un konuğu oldu. Aksaray Dağılgan Stadında oynanan karşılaşma on üç otuzda başladı. Maça ev sahibi altmış sekiz Aksaray Belediyespor hızlı başladı. Maçın yirmi yedinci dakikasında ev sahibi takımdan Serhat Velioğlu'nun attığı gol ile altmış sekiz Aksaray Belediyespor ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdi. Maçın ikinci yarısına da hızlı başlayan altmış sekiz Aksaray Belediyespor maçın yetmiş dokuzuncu dakikasında Enes Soy'un golüyle iki sıfır üstünlüğe ulaştı. Maçın bitimine altı dakika kala Serhat Gürses'in golüne de Düzcespor engel olamadı ve sahadan üç sıfır yenik ayrıldı. Bu sonuçla Düzcespor puan tablosunda on birinci sıraya gerilerken puanı ise on iki oldu. Düzcespor gelecek hafta Serik Belediyespor ile evinde karşı karşıya gelecek. on sekiz Temmuz stadında üç Kasım Pazar günü oynanacak karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak.